Şunu da söyleyelim, Kazakistan ve Türkiye arasındaki kültürel bağ gün geçtikçe güçleniyor. T R T tarafından hazırlanan Hoca Ahmet Yesevi'nin hayatını anlatan Mavera dizisi on dokuz Nisan'dan itibaren Kazakistan'ın ulusal Kazakistan T V kanalında yayınlanacak.
Мен Арыстан баптың ұлы Мансұр.
T R T'nin Hoca Ahmet Yesevi'nin hayatını konu alan Mavera dizisi on dokuz Nisan'dan itibaren Kazakistan'da da yayınlanacak.
Салт атты тарихтың қадірін
Dizi Ramazan ayı boyunca Kazakistan'ın ulusal Kazakistan T V kanalında ekrana gelecek.
Қожа деген бір адамды жібер.
Dizinin Kazakistan'da gösterilmesi kararı Kazakistan Enformasyon Bakanı Aida Balayeva'nın Türkiye'ye yaptığı çalışma ziyareti sırasında T R T Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü İbrahim Eren'le görüşmesi sırasında verildi. Mavera dizisi T R T tarafından yeni bir formatta çekildi. Mavera kelimesi Arapçada dünyanın görünmez yönleri anlamına geliyor.